The world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Arkadaşlar, evet, geri döndüm. Uzun zamandır video atmıyorum çünkü tam tamına yani tabletim arıza vermişti, tamir ettirmek zorunda kaldık. Ama olsun, bundan sonra video çekerim. Like atıp abone olup bildirim açmayı, iyi seyirler. Bu arada Lord Enzel Surge çıkartana kadar meyve suyu içtim serisini çekeceğim. Lord Enzel yeme serisi 7 başlıyoruz.
Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Siz bana Surge çıkartana kadar meyve suyu içtiğim meydan okudunuz. Ve ben bugün oyunda kromatik karakter Surge çıkartana kadar meyve suyu içeceğim. Videodan önce ben birazcık içtim, sizin için tadım yaptım.
<laughs> Lipton.
Tadı güzel. Ve biliyorsunuz bütün yeme içme videolarına en aşağı 100 bin like istiyorum. Artık bu videoya gelsin. Bir önceki yemek yeme videosunda 100 bin like gelmedi. Bence bu video gelebilir arkadaşlar. Yani 100 bin like. O kadar da kötü bir rakam değil.
Ben buna like attım bu arada.
Bence yapabiliriz. Ve kanalımız 970
Bu arada Lord Enzel abone olacağım. Abone olmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olun.
Ulaştığım bu videoyu çekiyorum. 1 milyon aboneye ulaştığımızdan Mortis'le ilgili manyak bir video gelecek. Mortis çıkartana kadar sürpriz bir şey yapacağım. Ve 1 milyon aboneye yakışır olacak. Aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Abone olarak bana destek verebilirsiniz. Ve bu şekilde ben de 1 milyon olurum. Son 21 bin linkten canlı yayınıma gelebilirsiniz. Ben kısımda giriyorum.
Sanırım burayı.
Savaşlar kısmından açılmamış savaşlar. Crow var, Surge var, Colette var. Biz bu videoda garanti Colette'i alacağız biliyorsunuz zaten. Sezonu 21. aşamaya kadar gelmiş. Önceki sezonu ise gördüğünüz gibi bütün sezon kutuları full. Kalan kutuları aça basarsanız bir tane büyük kutu var. Başka bir şey yok. 39 tane de büyük kutu buradan var. Biz bu hesaba 2000 taş çekerek başlayacağız arkadaşlar. 2000 taş çekip buradaki özellikleri alarak başlayacağım. Bu videoda belki de bu hesaba bütün karakterleri çıkartacağız arkadaşlar. Destek verilen kısımda oyun gemisi yazdım. Son videoda Rozetmen yazmıştım. Bu sefer oyun gemisini destekliyorum. Ve 2000 taşı ala bastım arkadaşlar.
Belki böyledir yani.
Bir tıkla ala basarak 2000 taşı alıyorum. Şu
Arkadaşlar, bu arada ben bugün Brawl Stars'ı Brawl Pass kademesinde büyük kutu açtım. Bana Tara çıktı. Çıldırdım lan.
an kanala abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz. İlk meyve suyunu açıyorum. Aslında bu Ice tea fakat ben buna meyve suyu diyorum. Ben Ice Tea'yi daha çok seviyorum. Aynı şey nasıl olsa. Şimdi ise arkadaşlar buradaki ücretsiz kutudan başlayıp ücretsiz kutudan Surge çıkarsa o kadar para boşuna vermiş olurum. Ve Surge çıkmadı. Şu an hesapta fullenmesi gereken tek karakter Nani ve satın alıyorum. Nani fullüyoruz galiba. Bir şey çıkmıyor. 2 yazarsa karakter çıkacak. 3 yazdı. Oha! Oha! Çıkma hemen ya, hemen çıkma ya, hemen çıkma. Tamam, daha video devam etsin ya. Oğlum 3 dakikalık video olur, ben heyecanlandım birden çıkacak.
Aynen doğru.
Allah'tan çıkmadı, bir tane daha açayım. Bundan hiçbir şey çıkmadı. Ve Nani'yi fullledik galiba arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 1900 elmasımız kaldı. Buradan kupa yolu karakterlerinden de ödüller var. Buradan büyük kutu alarak başlayacağım arkadaşlar. Büyük kutudan bir şey çıkmadı. Büyük kutu.
Büyük kutu açıyorum. Büyük kutudan bir şey çıkmadı. Bir mega kutu daha. Tadı güzel. En azından tadı ferahlatan bir tadı arkadaşlar. Fakat daha ben başındayım. Birazcık içtikten sonra ben bundan bıkacağım büyük ihtimalle. Ve bu sezonki Brawl Pass'i etkinleştiriyorum. Brawl Pass artı 5 kademeyi alıyorum arkadaşlar. 249 elmas verdim. Ve Brawl Pass açıldı. Bu sezonki Brawl Pass'i açtım. Yanlışlıkla bir tane de büyük kutu açıyorum ve... Olmadı o. Olmadı bu. Bu olmadı. Bu olmadı. Poco Star'ı alalım ve hesabımıza Poco'nun özel Brawl Pass kostümü Poco Star'ı da çıkartıyoruz. Bir tane büyük kutu. Bundan bir şey çıkmadı. Bir tane kutu. Bir mega kutu açıyorum. Tadı çok değiştik. Ekşimeye başladı tadı. Bir büyük kutu. Bir büyük kutu daha.
Dur sesini açayım.
Bir büyük kutu daha bir şey çıkmadı. Buradan bir büyük kutu daha. Şu an bir 500 mililitre falan içtim ve birazcık bıktım arkadaşlar. Bir savaş kutusu açıyorum, bundan bir şey çıkmadı. Bir büyük kutu açıyorum, bundan bir şey çıkmadı. Bir mega kutu açıyorum, bundan bir şey çıkmadı. Boş boş kutular açıyoruz. Bir büyük kutu daha. Halen bir şey çıkmıyor. Bir savaş kutusu, bundan da bir şey çıkmadı. Bir büyük kutu, bundan da bir şey çıkmadı. Artık çıkar mısın? Bir büyük kutu, tuvaletim geldi. Leş gibi tuvaletim geldi abi.
Aha.
Lan daha yeni vücuduma girdin. Ne ara oraya gitti, tuvaletimi getirmeyi başardın ya. Ve bir büyük kutu arkadaşlar, bundan da bir şey çıkmadı. Bir savaş kutusu açıyorum. Buradan bir büyük kutu açıyorum, bir büyük kutu açıyorum. Mega kutudan bir şey çıktı mı çıkmadı. Deli gibi tuvaletim geldi. Bir büyük kutu açıyorum, bir mega kutu açıyorum. Altından başka bir şey vermiyor. Bir savaş kutusu, bundan bir şey çıkmadı. Bir büyük kutu. Bundan da bir şey çıkmadı. Bir büyük kutu daha, bundan da bir şey çıkmadı. Bir savaş kutusu artık çık. Ne olur çık. Bir büyük kutu daha ne olur çık. Bu da demek oluyor ki bizim önceki sezondan burada kutular açmamız gerekiyor. Benim şu an midem ice'leri almayacak duruma geldi arkadaşlar. Çok fena bir mide ağrısı geçiriyorum. Buradaki büyük kutuyu açalım kalan kutulardan. Çok fena midem oldu. Vallahi göbeğim çıktı. Buradan büyük kutu açıyorum, bundan bir şey çıkmadı. Buradan geliyorum, bir büyük kutu açıyorum. <laughs> Bundan da bir şey çıkmadı. Acaba bizim buradan kromatik savaş, daha doğrusu gizemli savaş çıkarma oranımız kaç? Deli gibi karnım ağrıyor. 0.26 oran var. Efsanevi oran.
Biraz atlatacağım.
Açıyoruz, artık bir şey çıkmadı. Ne olur, ne olur çık, ne olur çık. Yarısını içtim arkadaşlar. Buradan bir büyük kutu açıyorum, bir şey çıkmadı. Bir savaş usta artık çık yani. Bence çıkmalısın yani. Sayın Surge. Artık çıkarsan sevinirim.
<laughs> Yanlış savaşçı verdi.
Karakteri ben istemiyordum bu arada. Ben bu cidden Colette'i istemiyordum. Bu istemiyorum ben bunu. Bunu karakter
Ben olsam isterdim yani.
yazıklar olsun ya. Abi niye kromatik karakter Colette'i veriyor bana ya? Bu efsanevi değerini değil mi? Ver Surge'e gideyim işte. Niye Surge vermedin? Niye bana bu karakteri verdin? Ben Colette istemiyordum abi. Devam edelim. Buradan bir savaş kutusu açıyorum. Aha. Bundan da bir şey çıkmadı. Bir büyük kutu açıyorum. Bundan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Buradan geliyorum. Buradan bir büyük kutu daha açıyorum. Bundan da bir şey çıkmadı. Artık Colette'i fullüyoruz. Mega kutudan bir şey yazmadı. İki yazarsa bir şey çıkacak. İki yazarsa bir şey çıkacak arkadaşlar. Bir büyük kutu açıyorum. İki yazmıyor. Full Colette güç puanı veriyor. Tuvaletim geldi. Diler gibi ben bu videoyu çekemeyeceğim galiba. Buradan bir savaş kutusu daha, bundan bir şey çıkmadı.
Vallahi benim de tabletimin şarjı bitmesin ya.
İki yazdı.
İki yazdı. İki yazdı. Surge mi? Aksesuar, Suplex desteği. Neden El Primo ya? Neden ya? Devam edelim arkadaşlar. Buradan bir büyük kutu daha, bir yazdı bundan da bir şey çıkmadı.
El Primo başımız belası hanım.
Bir savaş kutusu, bir yazdı bundan da bir şey çıkmadı.
<laughs>
Ve 2 litrelik Ice'nin yarısını bitirdim. Neredeyse 1 litre daha kaldı arkadaşlar. Bir büyük kutu bundan da bir şey çıkmadı. Bir büyük kutu.
Videom bitmesin lan.
Ulan arka arkaya El Primo'nun
Asiktir, atlattım kazayla.
Son mega kutu bir şey çık çık.
Atlattım vallahi. Kazayla alt.
Bir büyük kutuyu daha açıyorum. Karnım ağrıyor, konuşamıyorum arkadaşlar artık.
Elhamdülillah.
Bir savaş kutusu açıyorum.
Bu arada koronavirüs değilim.
Tuvaletten çıkamayacağım bu videodan sonra.
Gripim sadece, burnum grip.
Bir büyük kutu daha açıyorum. Deliler gibi tuvalete takılacağım. Bir büyük kutu açıyorum. Aksesuar kap gireyecek. Neden Mortis? Neden Mortis? Mortis'i çok seviyorum ama bu yakışmadı Mortis. Bir mega kutu. Ne olur çık, ne olur çık, ne olur çık artık, ne olur çık. Deliler gibi tuvaletim geldi. Artık yerine duramıyorum. Uf ya, neden Spike ya, neden ya? Bir mega kutu. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bir savaş kutusu. Artık çık gideyim. Artık çık gideyim, altıma edeceğim. Yemin ederim altıma edeceğim. 2 litre içtim ben bundan önce de 2 litre içmişim tadına bakmak amacıyla.
Tövbe tövbe.
Bir mega kutu açıyorum, bunda bir şey çıkmadı. Bir
Evet doğru yani. Videom bitmesin, bitmesin, bitmesin. Ha, bitmeyecek.
leş gibi göbek yaptım. Leş gibi göbek yaptım. Şu an göbeğim 10 santim büyüdü. Yemin ederim bende sıfır göbek vardı. 10 santim göbek vardı. Yemin ediyorum size.
Göbekli.
Ve daha 1 litresi kaldı bunun. Daha içeceğim, içeceğim oğlum. Daha bu vücuduma girecek 10 santim 40 santim olacak. Buradan bir savaş kutusu açıyorum. Bundan bir şey çıkmadı. Bir mega kutu açıyorum. Çıktı mı? Çıktı mı? Çıktı mı? Çıktı mı? Çıktı!
<laughs> Bağırma lan.
Surge! Nihayet! Nihayet Surge be! Parti manya,
Lan gerizekalı, bağırma. <laughs>
eğlence kaynağı Surge. Düşmanlarına isabet ettiğinde sağlam bir nihayet çıktı. Çok teşekkür ederim Surge. Çıktığın için çok teşekkür ederim abi. Halen deliler gibi tuvaleti var arkadaşlar. Buradaki kutuları tamamlayıp tuvalete kaçmam lazım. Bir büyük kutu açıyorum. Buradaki hesabı fullemeden ve o Crow'u çıkartmadan bu videoyu bitirmeyeceğim. Crow kaldı geriye, efsanevi karakter. Bu videoda Crow'u da çıkartacağım. Crow çıkacaksın sen. İnanıyorum, Crow'u çıkartacağım abi. Bu arada Colette'i fullledik. Surge'ü fullliyoruz ve Crow herhangi bir yerden, herhangi bir kutudan fırlayabilir. Crow zannettim ve Bey'in yıldız gücünü çıkarttık. Bizim Crow'u çıkartmamız lazım. Nita'nın yıldız gücü çıktı abi. Olamaz
Az önce bağırdığını gördünüz mü?
ya.
<laughs> Ama da kulağıma ısrar etti benim.
Devam edelim. Bu arada Ice halen bitmedi arkadaşlar. Buradan geliyorum. 39 tane büyük kutuyu açıyorum. Surge fullendi. Bildiğiniz Surge'ü fullledik yani. Sonra bir şey verecek. Ben de Surge fullendi gördüğünüz gibi. Surge full Buradan bakıyorum. Buradan bir güç bandı alabilirim. Bu güç bandı büyük kutu olarak alacağım. Daha da almayacağım. Colette'e kadar ilerleyeceğim. Colette ilerleyip Colette'in büyük kutularını da mega kutudan beraber iki tane daha mega kutu yok. Büyük kutu geliyormuş Colette açınca. Bir mega kutu açtım. 522 altın verdi. Bundan da bir şey çıkmadı. Savaş kutusunu açıyorum. Bundan bir şey çıkmadı. Büyük kutu. Yok abi, saçma bir şekilde bana buradan Crow'u vermiyor. Ben 10 tane büyük kutu için para ayıracağım. Max'in özgü çıktı. O bence büyük kutudan çıkacak. Ben de mega kutudan çıkacak. 10 tane mega kutu. Üçüncü açıyorum. Dördüncü açıyorum. Ve Sprout'u
Biraz atlatalım. Çıkacak.
açabilirim ve bundan da bir şey çıktı. Fullledik. Fakat Crow'u çıkartamadık. Geriye kalan tek karakterimiz Crow. 1 milyon yazıklar olsun. 4 saat bir canlı yayın yapacağım. Ondan sonra Trabzon'a doğru gideceğim. Trabzon'da YBC'lerin evine gitmem gerekiyor. YBC'lerle beraber buluşacağım. Hepinize iyi günler.
Arkadaşlar evet, geri döndüm. Dediğim gibi geri döndüm. Şöyle arkadaşlar, ben bir şeye gideyim kanalıma. Arkadaşlar hatırlıyorsanız bir ay önce video atmıştım, yeni intromuz. Ama ancak o intro silindi yani YouTube'dan. O yüzden de yani. Neyse, hoşçakalın, bay bay, sizi seviyorum, öpüyorum, bay bay.